Merhaba arkadaşlar, Fizik Pratik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut Hoca. Evet arkadaşlar, serüvenimizin ikinci yarısında ne yaptık? Fizik bilimine giriş yaptık, madde özellikleri yaptık, kaldırma kuvveti yaptık. Geldik dördüncü konumuz olan basınç konusuna sevgili arkadaşlar. Basınç konusuna geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı ve bu güzel kanalı arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz. Eğer hazırsan sevgili dostum, hadi hemen basınç konusuna geçelim. Evet arkadaşım, basınç nedir? Basınç birim yüzeye dik etki eden kuvvettir arkadaşlar. Basınç birim yüzeye dik etki eden kuvvettir diyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşım, hemen şurada gördüğün gibi P eşittir F bölü S ifadesini kullanıyoruz. Basıncı P ile gösteriyoruz. Birimi Pascal ya da Newton bölü metrekaredir sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Güzel. Peki arkadaşlar, biz basıncı kaç kategoride inceleyeceğiz? dört kategori. Katı basıncı, sıvı basıncı, açık hava basıncı ve gaz basıncı olmak üzere arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşım, katı basıncı dediğimiz şey nedir? Katı basıncı cismin ağırlığından dolayı birim yüzeye dik etki eden kuvvettir arkadaşım. Ve hemen şurada gördüğün gibi P eşittir G bölü S ifadesiyle gösteriyoruz. Peki arkadaşım, cismin üzerine ekstradan bir kuvvet uyguladınız. Yani ağırlığa yardımcı bir kuvvet daha uyguladınız. Hemen şurada görüyorsun. O zaman ne yapacaksın? Yapacağın şey P eşittir G artı F bölü S. Çünkü daha fazla kuvvet uyguladık tabana. Dolayısıyla basıncımız arttı. Peki bunun tam tersini düşünelim sevgili arkadaşım. Kuvveti yukarı doğru, hemen şurada gördün. Kuvveti yukarı doğru ne yaptım? Çektim. Bu ne demek? Ağırlığı hafiften azaltmaya çalıştım. Yani basıncı azaltmaya çalıştım. O zaman P eşittir G eksi F bölü S şeklinde ifade ediyorsun sevgili dostum. İyi de hocam, her zaman dik olmuyor ki bu kuvvet. Tabii ki doğru söylüyorsun. Her zaman dik olmuyor. Bazen belli açılarla oluyor. Hemen şurada gördüğün gibi. O zaman ne yapacağız? O zaman da şunu yapıyorsun sevgili dostum. Ben bak burada ne göstermişim? Bir F kuvveti göstermişim ve e, cisimle alfa açısı yapacak şekilde çizmişiz. Peki burada ne yapacağız? F'in Y bileşenini, yani dik bileşenini alacağız. Ve bu F'in Y bileşeni G'ye ters sevgili arkadaşım. G'ye ters olduğu için de G'den F Y'yi çıkarıyorsun. F Y de F sin alfa olduğuna göre G eksi F sin alfanın S'e oranı bize neyi verecek arkadaşlar? Basıncı verecek. İyi de her zaman yatay zemin vermiyor ki. Bazen de eğik düzlem veriyor. Hemen bak burada görüyorsun. Eğik düzlemde arkadaşlar cismimizin bir sinüs bir de kosinüs bileşeni var ve yüzeyle etkileşime giren kosinüs bileşen olduğu için basıncı yazarken G kos alfa bölü S şeklinde ifade edeceğiz sevgili dostum.
Katı basıncı bu kadar. Şimdi peki katılarda basınç kuvveti nedir? Katının basınç kuvveti ağırlığına eşittir. Bak zaten aslında tanımda var bak, basınç kuvveti, basıncı uygulayan kuvvet. Katının basıncını uygulayan kuvvet ne? Ağırlık. O zaman katılarda basınç kuvveti gibi şekillerde basıncı bulurken illaki G bölü S yazmak zorunda değiliz. Sevgili arkadaşlar, H D G ifadesini kullanabiliriz. Yani sadece cisimlerin yükseklikleri ve yoğunluklarına bakarak basınçları ile ilgili kıyaslama yapabiliyoruz sevgili dostum. Hemen bak şurada ben ne yapmışım? Bu basıncı nasıl bulacağının kanıtını da vermişim sana sevgili. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar gelelim sıvı basıncı. Basıncı dediğimiz şey sıvının ağırlığından dolayı kap tabanına yaptığı basınçtan bahsediyoruz. Ve basıncı alırken sıvının tabandan açık uca kadar olan yüksekliği H, sıvının öz kütlesi D ve yer çekimi ivmesi G'den faydalanılır. P eşittir H D G şeklinde yazılır arkadaşım. Hemen şurada görüyorsun zaten. Arkadaşım peki basınç kuvvetini nasıl yazıyorsun? Ona da H D G S şeklinde ifade ediyoruz sevgili dostum. Evet, sıvının basıncı ve basınç kuvvetini tanımladık. Peki hemen şurada bir şekil çizmişim. Bak biraz yamuk bir kaptan bahsediyorum. Burada arkadaşım F bir, F iki, F üç kuvvetlerini veriyorum sana. F bir kuvveti, F iki kuvveti ve F üç kuvveti bunlar sıvının uyguladığı, yüzeye uyguladığı basınç kuvvetleri. Arkadaşlar sıvı basınç kuvveti yüzeyin tam ortasına etki eder. Yüzeyin tam ortasına etki eder. O zaman F biri yazarken bak burada iki H yükseklik görüyorsun. O iki H yüksekliğin yarısını yani H'ını alacağız ve yazıyoruz. Hemen aşağıda bak belirtmişim. H D G yüzey alanımız dört S olduğu için direkt dört S. Hocam yüzey alanının yarısını alıyor muyum? Hayır, yüzey alanının tamamını alıyorsun. Yüksekliğin yarısını alıyorsun. O kadar. Gelelim tabanda F iki var görüyorsun. F ikide arkadaşlar iki H yükseklik D G çarpı tabanı S kadar olduğu için H D G S yazıyoruz. Peki gelelim F üçe, yan yüzeyi sevgili arkadaşım. Yine yan yüzeyin de tam ortasına etki edeceği için yüksekliğin yarısını yine alacaksın. H D G yüzey alanımız iki S olduğu için H D G iki S şeklinde basınç kuvvetini yazıyorsun sevgili dostum. Arkadaşlar bakın şimdi hemen şurada çok güzel notlar aldım size. Çünkü bunlar T Y T kütlenin zamana göre grafiklerini bizden isteyebiliyor Ö S Y M. Şimdi arkadaşım eğer kap düzgünse sen musluktan sıvı akıttıkça yüksekliğin doğru orantı grafiği gibi artacaktır. E, yükseklikle basınç doğru orantılı olduğuna göre o zaman basınç da aynı şekilde artacaktır. Basınç ve yüksekliğin grafikleri birbirinin aynı olacak. Peki ikinci notuma geldiğimde dikkat edersen bir daralan kaptan bahsediyorum. Şurada görüyorsun. Daralan kapta arkadaşım nedir? Sıvı bir anda yükselmeye başlayacak. Doğru mu? O zaman sıvının yüksekliği parabolik olarak artarken basıncı da parabolik olarak artacak. Yani daralan kaplardaki grafiklerimiz yükseklik zaman ya da basınç zaman grafiklerimiz parabolik olmak durumunda sevgili dostum.
Gelelim diğer bir notumuza. Bu sefer genişleyen kaplardan bahsedeceğiz. Genişleyen kaplarda arkadaşlar grafiği diyoruz ya da azalan grafiği diyoruz. İşte yüksekliğin azalan grafiği ise basıncın da azalan grafiğidir. Hemen şekilde görüyorsunuz zaten sevgili dostum. Evet, biz bunlarla ilgili soru görüyoruz arkadaşlar. Ö S Y M bunları soruyor. Lütfen bunlara dikkat edelim, olur mu? Peki, şimdi arkadaşım şekli böyle yamuk yumuk bir kap görüyorsun burada. Bana burada tabana etki eden basıncı sorduğu zaman sen borunun şekline falan bakmayacaksın. Kabın tabanından sıvının bitiş yerine kadar ki yüksekliği alacaksın. H yüksekliğini. Bu senin tabana etki eden sıvı basıncını verecek. Oradaki girinti çıkıntılar senin için önemli değil sevgili arkadaşım. Lütfen bunu unutma. Arkadaşlar <clears throat> çok klasik bir nottan bahsediyoruz şu anda. Klasik notta bir düzgün kap, bir daralan kap, bir de genişleyen kap var. Bu üç kabın içerisinde eşit miktarda sıvı koyuyoruz ve taban alanları gördüğün gibi eşit. Dolayısıyla bunların tabana uyguladıkları basınç kuvvetlerine baktığımız zaman arkadaşlar basınç kuvveti direkt ağırlığa eşittir diyeceğiz. F eşittir G. Daralan kaplara geldiğimizde sevgili arkadaşlar, daralan kapta her birine eşit miktarda sıvı koydun ya, daralanda daha çok yükseklik elde etmiş olacaksın. Yüksekliğin daha fazla olacağı için ne olacak? H D G S de fazla olacağından basınç kuvveti ağırlıktan daha büyük olacak. Genişleyen kaplarda ise bu sefer yüksekliğimiz daha az olacak. Hem düzgün kaba hem de daralan kaba göre. O zaman basınç kuvvetimiz de ağırlıktan küçük olacak. Bu bir kalıptır arkadaşlar. Daralan kaplarda basınç kuvveti ağırlıktan büyüktür. Genişleyen kaplarda ise basınç kuvveti ağırlıktan küçüktür. Lütfen bunu hemen kafaya kazıyalım. Peki gelelim arkadaşlar bileşik kaplara. Bileşik kaplar dediğimizde arkadaşlar hemen şekilde görüyorsunuz böyle boruları değişik şekillerde olabilir. Fakat boruların değişik şekillerde olması tabanlarının aynı olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Tabanlar aynı olduğu sürece bir borudan sıvı boşalttığın zaman kaba tüm borulardaki sıvı seviyeleri ne olacak arkadaşım? Eşit olacak. Bileşik kapların özelliği budur. Taban aynı olduğu için bütün borularda sıvılar eşit yükseklikte artacaktır diyorsun. Okey miyiz? Süper. Devam edelim. Şimdi arkadaşım hemen şurada görüyorsun. D bir, D iki yoğunluklu iki tane sıvımız var. Bunlar H bir, H iki yüksekliklerine sahip. A ve B noktalarında da basınç uyguluyorlar doğal olarak. Şimdi A noktasındaki basıncı alırken H bir, D bir, G şeklinde ifade ediyoruz. Burada problem yok. Ama B noktasını alırken arkadaşım ne yapıyorsun? Hem üstteki sıvının hem alttaki sıvının her ikisinin toplam basıncını almak zorundasın. Yani H bir D bir G ile H iki D iki G'nin toplamını alacaksın sevgili. Peki devam edelim sevgili arkadaşlar. Geldik nereye? Su cenderelerine. Arkadaşlar bunları biz altı, yedi, sekizde de görmüştük zaten su cenderelerini.
Böyle pistonlu iki tane pistonlu borumuz var. İşte bir taraftan kuvvet var, bir taraftan da ağırlık. Hemen şekilde görüyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşım eğer pistonlar aynı düzeyde sıvı basınçları ne olacak?
Aynı
Eşittir diyoruz. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi arkadaşım ama her zaman aynı seviyede olmuyor. Görüyorsun hemen şekilde. F daha aşağıda, G daha yukarıdaysa yine alttaki, alttaki olanın yani F'in hizasına göre bir şerit çekiyoruz. F bölü S birin G bölü S iki artı arada bir miktar sıvı var. Görüyorsun hemen H D G. Yani F bölü S bir eşittir G bölü S iki artı H D G şeklinde bir eşitlik kuracaksın ki her iki düzeydeki basınç aynı olsun. Peki tam tersini düşünelim. Bu sefer G'nin olduğu borudaki e, piston daha aşağıda, F yukarıda. O zaman da G'nin olduğu kısımdan bir hemen e, tırtık çiziyoruz. G'nin S iki oranı, F'in S bir oranı artı H D G şeklinde ne yapıyorsun? İki tarafın basınçlarını eşitliyorsun sevgili arkadaşım. Bunu da burada bitirmiş olduk. Peki. Şimdi arkadaşlar bir de U borusu dediğimiz borular var. U borularında da yine bir sıvının bitiş noktasıyla diğer sıvının hizasına kadar bir çizgi çekilir. Aynı hizada basınçların aynı olduğunu hemen bak şekilde gösteriyorum sana. Burada arkadaşım D bir yoğunluklu bir sıvımız var. H bir yüksekliğinde bir de D iki yoğunluklu bir sıvımız var. H iki yükseklikte ve D iki D birden daha büyük. D iki aşağıda olduğu için. D birin bitiş noktasından tırtığımızı çektiğimizde sevgili arkadaşım H bir D bir G'nin H iki D iki G'ye eşit olduğunu söyleyeceksin. Aynı hizadaki basınçlar eşitlenecek. Ne zaman? Birinci sıvının bittiği hizadan itibaren. Okey to? Güzel. Evet sevgili dostum, sıra geldi açık hava basıncına. Açık hava basıncı deneyini yapan amcamızın adı Torricelli amcaydı, hatırla. Torricelli amca ne yaptı? Katının basıncı var, sıvının basıncı var. İyi de neden açık havanın bir basıncı olmasın diye düşünüyor. Ve sevgili dostum alıyor eline bir kova, çeşitli yoğunluklarda sıvı, çok uzatmayacağım hikayeyi, ve deniz seviyesine gidiyor. Deniz seviyesinde denemelerini yaparken arkadaşlar diyor ki ben en yoğun sıvıyla başlayayım. En yoğun sıvı da civa biliyorsunuz. bir metre uzunluğunda tüpün içerisinde civayı dolduruyor ağzına kadar. Kovanın da bir miktar civa şeklinde doldurduktan sonra kovaya ters daldırıyor borusunu. Boruyu daldırdığında civa seviyesi yüz, doksan, seksen, yetmiş altıda duruyor. Şaşırıyor. Neden? E çünkü yetmiş altıdan daha aşağı inmesini bekliyordu. Sallıyor kovayı, tık yok. Boruya vuruyor, tık yok.
Şöyle boruyu eğiyor sağa sola falan, yine yok. He diyor. O zaman deniz seviyesinde açık hava basıncı yetmiş altı santimetre civadır dostum diyor. Güzel. Sonra diyor ki peki her yerde aynı mı acaba? Hayır. Bu sefer dağ tepe bayır yukarı doğru çıkıyor. Her yüz beş metrede açık hava basıncının bir santimetre civa nedir arkadaşlar? Aşağı indiğini söylüyor sevgili Torricelli amca. Sevgili arkadaşlar, açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civa ya da yedi yüz altmış milimetre civa ya da bir atmosfer basınç şeklinde ifade ediyoruz dostlar. Peki gelelim, hemen şurada görüyorsun bir esnek balon var. Balonu şişirmişsin. Balonun içerisinde bir gaz var, dış basınç da var. Eğer balon şişmeye devam etmiyorsa ya da büzülmeye devam etmiyorsa, yani inmiyorsa bir de dolayısıyla balonun iç basıncı dış basınca eşittir diyeceksin dostum. Bunu unutma lütfen. P gaz eşittir P sıfır diye sana burada not almışım. Bak bir başka soru kalıbı. Bu da tatlı bir sorudur aslında. Arkadaşım bir kap var. Kabın içerisine X gazını ve Y gazını koymuşuz. Ve araya da bir esnek zar koymuşum. İşte esnek zar eğer bir tarafa doğru hareket etmiyorsa ve sistem dengedeyse X gazının basıncı Y gazının basıncına eşittir diyeceksin. E hocam ama X daha çok öteki tarafa doğru balonu esnetmiş ve balon diğer tarafta daha çok bombe yapmış. Oradaki tek sorun X'teki madde miktarının Y'den daha çok olması. Başka hiçbir problem yok arkadaşlar. Basınç dengede olduğu için birbirlerine eşittir diyeceksin. Esnek zar balon sorularında arkadaşlar iç basıncı dış basınca eşitlemek durumundayız. Evet arkadaşım. Gelelim manometrelere sevgili dostum. Manometreler, manometreler kapalı kapların basıncını ölçen aletlerdir arkadaşlar. Hemen şekilde görüyorsunuz zaten fotoğrafını, manometrenin fotoğrafını. Biz manometreleri ikiye ayırıyoruz. Açık uçlu manometreler ve kapalı uçlu manometre olmak durumunda, lütfen bunu unutma. Gazın basıncı civa yüksekliğine eşit diyeceksin. Yani P gaz eşittir H diyeceksin sevgili dostum. Eğer açık uçlu manometre ise bu sefer kollara bakacağız. Civa hangi kolda? Burada da arkadaşım açık uçlu manometreye baktığımız zaman bakın birinci şekilde P gaz daha çok basınç uygulamış. Dolayısıyla sıvı diğer kolda birikmiş. Sıvı diğer kolda biriktiği için açık havayla sıvının basıncını P gaza eşitleyeceksin. Yani P gaz eşittir P sıfır artı H diyeceksin sevgili dostum. Tam tersini düşün hemen buradaki şekilde. Bu sefer açık hava basıncı gazdan daha çok basınç uyguladığı için civa ne yapmış? Diğer kolda birikmiş. O zaman gaz basıncıyla yüksekliğin toplamını açık hava basıncına eşitliyoruz. P gaz artı H eşittir P sıfır diyoruz sevgili dostum. Bak burada da alettir. Hemen şeklini gösterdim sana. Altimetre arkadaşlar deniz. Peki batimetre batıktan aklına gelsin. Deniz seviyesiyle deniz tabanı arasındaki basınç farkını ölçmemize yarayan alettir sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili dostum. Sıra geldi akışkanların basıncına. Arkadaşım, aranızda bahçe sulayanlar vardır illaki. Hortumu serbest bıraktığın zaman akan suyun şiddetiyle hortumun ucunu sıktığın zaman suyun çıkışına baktığında hangisi daha hızlı oluyor? Tabii ki sıktığımız zaman, değil mi? İşte sıvılar kesit alanı küçüldüğü zaman ne yapar arkadaşlar? Daha hızlı hareket ederler. Kesit alanı küçülünce daha hızlı hareket ettikleri için daha düşük basınç uygularlar bulundukları yüzeye sevgili arkadaşlar. Yani hızın arttığı yerde akışkanın basıncı ne olacaktır? Azalacaktır. Hemen şekilde de zaten bunu göstermişim arkadaşım. Bak S bir kesiti, S iki kesiti, V bir hızı, V iki hızı, bir de H bir, H iki yüksekliklerinden bahsediyorum sevgili dostum. İşte eğer V iki V birden büyükse, yani ikincinin hızı birincinin hızından daha büyükse ne olacak? H bir yüksekliği H ikiden daha fazla olacak. Yani akışkanın hızının arttığı yerde yükseklik düşer diyoruz. Unutma. Basınç da düşer. Çünkü H ile P doğru orantılıdır sevgili dostum. Bunu unutmuyorsun. Bak sana burada bir beyin yakan soru koymuşum. Bernoulli ilkesinin ne olduğunu söyler misin diye soruyorum sana. Akışkanların basıncı durgun hallerine göre daha küçüktür. Akışkanların basıncının çok olduğu yerden az olduğu yere hareketi ne birkaç tane örnek veriyorum arkadaşım. Fırtınalı havalarda evlerin çatılarının uçması, Bernoulli ilkesi. Rüzgarlı havalarda şemsiyenin ters dönmesi, Bernoulli ilkesi. Ya da içi dolu şişeye batırılmış bir pipetin üst tarafı üflendiğinde şişedeki suyun pipette yükselmesi. Bu da Bernoulli ilkesi. Yani her zaman ne olacak? Basıncın çok olduğu yerden basıncın az olduğu yere doğru bir kayma söz konusu olacak. Bunları lütfen arkadaşlar unutmayalım diyoruz. Evet sevgili dostum, basınç konusunu da burada bitirmiş oluyoruz. Elbette ki sorularla destekleyeceğiz. Lütfen kanalımı takip etmeye devam et. Kendine dikkat et.